Son dakika, Fenerbahçe'de teknik direktör Erol Bulut ile yollar ayrıldı. Fenerbahçe'de bu sene lig başında Alanyaspor'dan gelen Erol Bulut ile yollar ayrıldı ve Erol Bulut dönemi kapandı. Fenerbahçe resmi sitesinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu itibariyle futbol takımımızın teknik direktörü görevini yürüten Sayın Erol Bulut ile yollarımız bugün itibariyle karşılıklı anlaşarak ayrılmıştır. Fenerbahçe'mizin çatısı altında bugüne dek verdiği hizmetler için Erol Bulut'a teşekkür ediyor. Kariyerin geri kalanında başarılar diliyoruz. Sezonun geri kalan haftalarında yönetim kurulumuzun almış olduğu karar ile sportif direktör Emre Belözoğlu Fenerbahçe'yi sezon sonuna kadar çalıştıracak. Fenerbahçe'de bu seneki Erol Bulut dönemi kapandı ve şimdi spor yazarlarının Erol Bulut'un döneminin kapanması ile ilgili görüşlerini alacağız.
Olabilir diye düşünüyorsa açıkçası ben buna pek fazla inanmıyorum ve üstelik de bu yolda değiştirme e, sisteminin geçen senede yapıldı Tahir Karapınar'la da aynı şekilde sonuç vermediğini Ali Koç yönetiminde, e, yönetim kurulu da e, mutlaka bilmiş olması lazımdı. E, ben bu sürecin Fenerbahçe'ye çok e, olumlu yansıyacağını açıkçası düşünmüyorum. E, ayrıca da bu sistemin bir kez daha iflas ettiğini görmekten de üzüntü duyuyorum. Sportif direktör sisteminin. Demek ki sportif direktör diye bir şey Türkiye'de yok. Sportif direktör dediğiniz kişi teknik direktörün yedeği. Yani teknik direktörden istediğiniz verimi alamazsanız sahaya indireceğiniz kişi anlamına geliyor. Bu da sistemin iflası anlamına gelmiş gibi görünüyor. Ben e, yani tabii ki taraftarın tepkisi var. Tabii ki oynanan futbol çok iyi değil. Tabii ki hocanın dokunuşlarında hatalar var ama işi buraya kadar getirdikten sonra son on maçta bu tür bir değişiklik yapılmasını ben doğru bulmadım ama tabii ki bizim söyleyeceğimiz fazla bir şey yok. Yönetenler, biz karar, biz düşüncemizi, yorumumuzu anlatıyoruz. Yönetenlerin alacağı kararlar var. Onlar kararları alıyorlar. Fenerbahçe için hayırlı olsun diyeceğim bu aşamadan sonra.
Peki e, Haldun Domaç, şunu sormak istiyorum. Çok doğru bulmadım bu kararı dediniz ama e, alınmış bir karardan bahsediyoruz ve bundan sonra e, sezonun sonuna kadar da Emre Belözoğlu'nu takımın başında izleyeceğiz. Daha önce teknik direktörlük performansını görmediğimiz, bilmediğimiz bir isimden bahsediyoruz. Acaba sezonun geri kalanı için Fenerbahçe'nin hedefi ne olacaktır, ne olmalıdır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir kere bunu yayınlarımızda da ben A-Spor yayınlarında da söyledim. Bir kere önümüzdeki yıl kesin bir şekilde Fenerbahçe'yi yabancı bir teknik direktör çalıştıracak. Bu süreçte yabancı bir teknik direktör ki üç dört tane teknik direktörle temas kurduklarını biliyoruz. Tabii onlar olur olmaz. Hırvatistan milli takımı teknik direktörü Dalic var. Diğer tarafta Alman milli takım teknik direktörü Löw var. Bielsa var. Taraftarın çok istediği. Lucien
Emre Belözoğlu'yla devam ettikleri tabii ki burada lisans da yok Emre Belözoğlu'nun. Bu geçiş süresini böyle yapabilirler. Veya şimdi anlaşıp işte hocayı bu milli takım arasında getirip işte bir buçuk yıllık, iki buçuk yıllık gibi kalan e, bu on haftalık süreci bir hocayla aynı şekilde e, devamında öyle bir anlaşma da olabilir. E, yani özellikle Fenerbahçe'nin tabii Emre Belözoğlu ile devam ederse tek e, böyle bir düşünce de vardır. Bu doğru değil. Geçen sene de bunu test ettiler. Bunun geri bildirimi çok kötü oldu Fenerbahçe adına. Aynı şekilde bu sene de devam ederlerse hani bir şoklama, Emre Belözoğlu abilik yapar, çıkın oynayın. Yani artık bu yirmi birinci yüzyıl oyunlarında bunlar olmaz. Yani artık futbolcunun eline bırakılacak bir oyun değil bu. Bunun için bu kadar içinde detayın, bilginin, çok farklı işlerin, planların, kurguların yer aldığı bir oyunda öyle çok basit değil. İsimler çıksın, işte antrenörlük yapsın, konuşsun, abilik, saygı duysunlar, koşsunlar, yani olursa olsun yani moduyla değil, daha ciddi kararlar alması gerekir Fenerbahçe'nin. Zaten Erol Bulut yani bana göre, hatta ilk konuşmamda da söyledim, geç kalındı. Erol Bulut'a sezon başı ben de Fotomaç'ta, gazetemde aynı şekilde A Spor'da gerekli desteği de verdim. Ama ondan sonraki süreçte çok kötü işler yaptı. Fenerbahçe'nin belki şimdi ayrılık sürecine kadar dört tane iyi oynadığı maç yok bütün sezonda. Ee, yani e, Fenerbahçe doğaçlama, günlük, anlık performanslarla maç kazandı. Bunu da hep dile getirdim zaten. Ee, yani eğer bundan sonraki süreçte dediğim gibi e, eğer e, boşta antrenörler var. Yani tabii çok isimler olacak. Yani çok aşırı e, söylenecek. Mutlaka yabancı bir teknik adam gelecektir. E, yani ben benim tek bir tane var duyumum. Onda e, bir gelişmeler devam etsin, ona göre söyleyeceğim. Onlar bir iki buçuk yıllık düşünceleri var. E, öyle bir hamle yapabilirler. Bundan sonraki süreci bekleyip göreceğiz ama yine e, dediğim gibi geçen sene de bu hamleye geç kaldılar. Doğru zaman doğru yerde e, hamleyi yapmadılar e, Ersun Yanal için. Aynı şekilde Erol Bulut için de yine bir e, doğru zamanda doğru hamle gibi görünse de eğer Emre devam edecekse bu iş doğru değil. Ancak e, dediğim gibi uzun vadeli bir hocayla şu anda milli takım arasına gelip e, işte en yakın zamanda da antrenmanlara başlarsa hem oyuncuları tanıma hem de belki esasen kaliteli bir teknik adamla o şoklama olur. Emre Belözoğlu ile olmaz. Bu zaman zarfında da bekleyip göreceğiz Ezgi.
Peki Reha Kapsal'a da çok teşekkür edelim değerli yorumları için ve Volkan Demir'le şimdi bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Volkan, az önce Selim'le de bir bağlantı yaptık ve konunun detaylarını sıcağı sıcağına ilk bilgileri kendisinden istedik. Sende e, ekstra ne gibi bilgiler var acaba? Bu süreç nasıl yaşandı? Bu noktaya nasıl gelindi? Karar nasıl alındı? Neler söylersin?
Karar aslında bu hafta içerisinde Beşiktaş maçının ardından yönetimin, hatta bizzat başkanın da diyebiliriz, e, takımın Beşiktaş karşısında veremediği reaksiyon dolayısıyla belki de ertelenmiş bir kararı e, Fenerbahçe yönetimi devreye soktu. Bunu e, geçtiğimiz hafta içerisindeki Sabah gazetesindeki haberlerimizde de e, böyle bir durumun ortaya çıkabileceğini, takımın üç günlük izne, takımın üç günlük izninin sonrasında Erol Bulut'un Samandıra'daki ilk antrenmanda olmayabileceğini e, duyurmuştuk, yazmıştık. Ve yönetimin bu yönde karar aldığı resmi olarak da açıklanmış oldu. Şimdi buradan bundan sonraki süreç nasıl işleyecek, neler olacak, e, biraz bilgi, biraz e, az çok e, yönetimi ve e, futbol aklı Emre Belözoğlu'nu tanıyan biri olarak değerlendirmeye çalışacağım. Birincisi kalan on maçı e, Emre Belözoğlu teknik sorumluluğunda e, mevcut antrenörlerle birlikte Fenerbahçe tamamlayacak. E, bu süreçte alınacak sonuç e, devamında bir e, nasıl söyleyeyim bir karar değişikliğine yol açmayacak. Yani Fenerbahçe şampiyon olsa da, Fenerbahçe ikinci olsa da, üçüncü olsa da, dördüncü olsa da e, devamında e, sezon başından itibaren yola bir yabancı teknik adamla devam edilecek. Erol, e, Emre Belözoğlu yeniden sportif direktörlük makamına geri dönecek. E, yani bir teknik sorumluluk görevini kısa süreli e, geçici olarak almış durumda ve yeniden sportif direktörlük makamına geri dönecek. Fenerbahçe'nin yeni